Yani tabii olur. Bir sağında bir yemek ortaya gelebilir. Öyle zamanda bile. Şimdi artık e, belli bir çağda yaşıyoruz. Artık evlerimizde bile herkesin evinde çoluğunun çocuğunun herkesin önüne ayrı bir tabak konuluyor. Herkese yiyebileceği kadar tabağına yemek konuluyor. Eskiden tabii ki bu kıtlık, yokluk olduğunda bir kap ortaya konulur. Aile efradı o kaptan yemeğini yerdi. Tek kaptan yemek yenirdi. O zaman da edep, sofra adabında herkes kendi kabın kendisine yakın olan tarafından yemesi lazım. Ta gidip de kabın öbür ucundan yemek edepsizlik olur, adapsızlık olur. Sofra adabına uymaz.
Başka bir hadiste de hani bereketi kaçar var.
Yani işte bunlar hep kitaplarda e, ifade edilmiş, izah edilmiş konular. Peki batıni manada burada kastettiği mana cihetiyle alırsak meseleyi, beslendiğin yer, nasıl ki yemek besle, bir besin, gıda, sen de manevi olarak beslendiğin bir kap olabilir. Bu da bir beslenme. Manevi olarak beslendiğin, yani bir cemaatin müntesibi olabilirsin. Bir tarikatın müntesibi olabilirsin. Bu manada beslendiğin bir yer olabilir. Bu beslendiğin yerden, yani önünden ye. Şimdi başka bir konuda dedi ya, Allah'a giden yollar hepsi Allah'a gidiyor. Yani bu manada Allah'ı anlatan, seyri sülük yaptıran birçok Allah adamının kurmuş olduğu tarikat ya da cemaat bağlamında yerler olabilir. Bunları hepsini ayrı ayrı yemekler olarak düşün. O zaman sen şimdi e, o yemekten de bir kaşık, bu yemekten de bir kaşık alayım dersen işi karıştırırsın. Çünkü herkesin kendine has bir usulü var, metodu var Allah'ı anlatmada ve nefis terbiye ve tezkiyesini yapmada. Sen şimdi bir yola intisap ettiysen kendi yolun üzerinden nefis terbiyesi ve tezkiyesinin esaslarını öğrenmen lazım. O yol üzerinden o meşrep deniliyor. Meşrep, usul, yöntem, tarz. O meşrep üzerinden bakış açısıyla bu hakikatlere bakman lazım. Eğer hani arı misali her çiçekten bal alırım dersen olmaz. O iş karışır. Öyle her kaptan almaya kalkarsa kişi kendi meşrebini oturtamaz. Kendi meşrebi üzerine de doğru seyr-i sülûk edemez. Çünkü nereye bağlandıysa, kendini bağlı addederek nereye intisap ettiyse, bağlandıysa intisap ettiği yeri kendisine akan bir pınar gibi ya da bir çeşme gibi görmeli. O çeşmeden suyunu içmeli. Yoksa envai çeşit çeşmeden su içmeye yönelmemesi gerekir.
Hocam bu çok büyük tevafuk, tevafuk e, bir yazı var. A- aynı bu dediğiniz. Bir mürşide bağlanan her evliya zattan yardım görür.
Hepsine bağlanmaya çalışan hepsinden mahrum kalır.
Mahrum kalır. O zaman tabii.
Değil mi?
Çünkü tabii evet. Burada bir yere bağlandığında kişi doğru. Bir yere bağlandığında o yer üzerinden hareket edip oradan beslenmesi lazım.
Bu da sanki her evliyadan şey görür.
Çünkü kaynağı, özü, bütün evliyanın yardımı onun üzerine gelir demek istiyor. Yani bir mürşide bağlandığında kendi yolu üzerinden seyr-i sülük ederse her evliyadan yardım görür derken doğru yol üzeredir. Yani bütün evliyanın en nihayetinde Allah'ın kullarına, halis kullarına, salih kullarına duası vardır. Onun, o evliyaların dualarından da nasiptar olmuş olur.
Kaldıramaz ama hepsinden gelirse.
Peki hocam,
O ayrı. Evet.
Hocam eee, bu yolda bağlı olduğumuz yerde, yani bağlı olduğumuz yerin haricindekini bırak, sadece bağlı olduğumuz yerde diğer bağlı kişilerin gittiği yolda bile o ne çekiyor, zikir bu ne çekiyor deyip hepsini alıp kendimize uygulamak bile bizi yolda sıkıntıya sokarken dışarılara gitmek ne kadar büyük sıkıntı hocam.
Doğru. Yani evet. Aynen öyle. Her müridin bile bir yola bağlı olsa bile, bir mürşide bağlı olsa bile her müridin de kendine ait bir seyri sülûkü vardır. Onun çektiği zikirler farklılık arz edebilir. Ötekininki farklılık arz edebilir. Tabii ki. Yani şimdi mürid bile tek bir yola bağlı olduğunda, aynı mürşide bağlı oldu, olmuş olsa bile mürid, e, Ahmet sen ne çekiyorsun? Mehmet ne, sen ne çekiyorsun? E ben ondan onu da çekeyim. Bunu da çekeyim. E, hocam bana bunu verdi. E de o zaman ben de çekeyim. O da olmaz. Çünkü kişiye özel bir takım zikir verilmiş olabilir. O kişinin seyri sülûkuyla alakalı, nefis terbiyesi ve tezkiyesiyle alakalı. Ahmet'e şu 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 zikirleri yap diye ekstradan bir şey verilmiş olabilir. Mehmet'e başka zikir verilmiş olabilir. E Ahmet çekiyor ben de çekeyim. Olmaz. Çünkü herkesin yapısı farklı. Durumu farklı.
Nasıl şimdi on tane doktora on tane doktora gidemediğimiz gibi hocam, aynı dalda doktor dahi olsa yine sonuçta bir doktoru tercih ediyoruz.
İstidadı farklı.
Çünkü her doktorun kendine göre tedavisi var.
Tedavi metodu var. Aynen tedavi metodu var. Aynı olay doktorda da geçerli.
Evet.
Her doktor kendine göre, öncelik sırasına göre bir tedavi yöntemi izler. E bu doktorun yöntemiyle öteki doktorun yöntemi ters olabilir yani. Tutmaz birbirine. Evet.
hocam yine tek olduğunda dilediğin yerden ye derken neyi kastediyor?
Yemek tek olduğunda işte sen bunu cem ettiğinde, yani o da belli bir ilme ulaştığın zaman, yani maneviyatta belli bir ilim ve idrakle donandığın zaman artık o yemek tektir. O zaman e, farklar ortadan kalkar. Bakın e, o noktaya gelen insan için tarikat ayrımı da kalkar ortadan. Ama o noktaya gelen için.
İşte o zaman yönündeki yemek tektir. Çünkü hepsini cem ettin. Maneviyatta öyle bir noktaya geldi ki o kişi, orada ondan sonra dilediğinden ye. O zaman A tarikatı, B tarikatı, C tarikatından onun anlatım usulü, yöntemi, metodu her ne olursa hepsinden yiyebilir. Nitekim tarihte, tasavvuf kitaplarında yazar. Falanca mürşit zat işte üç tarikattan, beş tarikattan, yedi tarikattan icazet almıştır der mesela. O tarikat şeyhlerinden. Çünkü her tarikat şeyhi o, o kemalata ulaşmış artık. O tarikat şeyhi diyor ki artık benim tarikatım üzerine de irşad edebilirsin insanları. Öteki tarikat şeyhi diyor benim tarikatım üzerine de irşad edebilirsin. Neden? Çünkü artık hepsini cem etti. Dolayısıyla hangi tarikat üzerinden, hangi yol üzerinden irşat etmek isterse kendine bağlı olanları o yol üzerinden irşat edebilir.
İlmel yakini aşmıştır hocam o zaman.
O üst, onun mertebesi ciddi yukarıda yani. Öyle sırada. Mürit değil artık bu. Burayı iyi anlayalım. Bu mürit değil. Yani bu hakikati artık cem ettiği için dilediğin gibi ye dediği yer mürit için geçerli değil. Mürit ne zaman bütün o yemekleri e, cem eder ve dilediği gibi yer? Mürşidiyle müsavi olduktan sonra, yani kendisi de mürşitlik makamına oturduğunda o zaman olur. O kemalata ulaştığında.